Şuradaki x küp eksi x'i sıfıra eşitlemek. Çünkü x küp eksi x'e bölüyoruz. Şunu yapıyorum. X küp eksi x eşittir 0. X'i atıyorum karşıya. X küp eşittir x buluyoruz. X küp gördüğümüz yere x yazacağız. Şunu yapamayız buradan. Her iki tarafı x'e bölüp x kare eşittir 1 diyemeyiz. Bu yanlış olur. Şu dereceyi küçültmeyeceğiz. X küpe x küp eksi x'e bölüyoruz. Bunun derecesi 3. Bu derece küçülmeyecek. X küp kalacak orada. X küpün eşitini artık karşısında ne buluyorsak yerine yazacağız. Şimdi polinomu düzenleyelim. Burada x küpleri göremiyoruz doğrudan doğruya. Px eşittir x üzeri 7 yerine x küp çarpı x küp çarpı x yazıyorum. Bunların çarpımı x üzeri 7 yapar. X üzeri 4 yerine x küp çarpı x yazıyorum. Bu da x üzeri 4 yapar. Şurası da artı 3 x küp artı 1. Şimdi biz burada x küp gördüğümüz yere x yazacağız. Burada görüyorum. Burada görüyorum. Burada ve de burada. Bunların yerine x yazacağız. Şuraya x yazıyorum. Buraya x, buraya x, buraya da x yazıyorum. Şimdi devam edelim. Bunu yapınca kalanı bulmuş olacağız. X çarpı x çarpı x. 3 tane x'i çarpıyoruz. X'in kübü yapar. Burası x çarpı x, x kare yapar. Tabii eksi var önünde. Şurası 3x oldu. Artı 1. Şimdi yine x küp görüyoruz. Bunun yerine yine x yazacağız. Çünkü şöyle bir şeye bölüyorsak x küp eksi x'i x küplü bir ifade kalmaz artık. Daha küçük bir şey kalmalı. Bunun yerine de x yazıyorum. Devam edelim. Şu x kareyi yazıyorum. Burada x artı 3x var ki 4x yapar o. Artı 1 en son.
Ey خلاص.
İşte kalanımız bu arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir nokta?